Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle iki bin yirmi üç model I D dört Pro aracını inceleyeceğiz. Bu araç iki yüz dört beygirlik versiyonu. Ee, dediğim gibi Pro paketine sahip. Önde mercekli led farlarımız var. Ee, yine aynı şekilde Golf'te olduğu gibi, e, bir, e, ışık barımız var. Bildiğim kadarıyla amblem aydınlanmıyor. E, üç yüz altmış derece kamera var gibi görüyorum. Arabanın tasarımı genel olarak gayet güzel. Şöyle yanına doğru gelelim. Önünü böyle düz yapmışlar. E, muhtemelen hava sürtünmesini azaltmak için. Yandan da gayet güzel duruyor. S U V ile crossover arasında bir araba yapmışlar. Ee, böyle çok sportif de durmuyor ama çok sıkıcı da durmuyor. Jantlarından tam emin değilim açıkçası. Karartılmış, e, arka camlar var. Araba üç renk gibi düşünebilirsiniz. Mavi, e, rengi, siyah tavan. E, şurada da çok güzel bir çizgisi var. Arkaya doğru geçiyoruz. I Q Light varmış arabada bu arada. Arkasına geçince şimdi fark ettim. Arka tasarımı da bana kalırsa gayet hoş. Ee, arkadan daha sportif duruyor yanda, yandan görünüşüne kıyasla. Gelin şimdi bir de bagajını inceleyelim arabanın. Ee, bagaj konusunda bir tane olumsuz yorumum olacak. Bu da arabanın bagajını buradan açıyoruz. Tuşu en alta koymuşlar. Bu da doğal olarak, e, oranın kirleneceği, sizin de elinizin kirleneceği anlamına geliyor. Bagajı gayet, e, yeterli bir büyüklükte. Bu tarafta gözlerimiz var. İki tarafta sağda ve solda olmak üzere eşya bağlayabileceğiniz noktalar koymuşlar. Ee, ayarlanabilir bagaj var. Şöyle aşağıya da çekmeye çalışayım ama altı doluymuş. Çekemiyorum. Ama şöyle kaldırıp göstermeye çalışayım. Kabloları koymuşlar. Bunun altında bir, e, küçük bölme daha var. Arabayı ben, e, test sürüş arabası olarak aldım. İçi doluymuş. O yüzden, e, altını gösteremeyeceğim size maalesef. Elektrikli bagajımız var zaten. Koltukları yatırdığımızda da bagaj bu şekilde. Gayet büyük, açıklığı gayet yeterli. Sadece, e, bu parçayı çok büyük yapmışlar. E, bunu da arabanın bir şekilde eşya koyduktan sonra içine koymanız gerekecek. Bu bir tık problem olabilir. Gelin şimdi sizinle bir de arka koltukları inceleyelim. Öncelikle kapı kollarından bahsedeyim. Kapı kolları tuş şeklinde. Bastığınızda kapıyı bırakıyor. Bu şekilde açılıyor. Kapının açılma açısı da gayet geniş. E, çocuk koltuğu ya da eşya vesaire koymak isterseniz eğer, e, rahatlıkla koyabileceksiniz diye tahmin ediyorum.
Şimdi arka koltuğa geçtim. Koltuk, ön koltuk benim e, sürüş pozisyonuma göre ayarlı. Ancak muhtemelen Comfort Access'ten dolayı çok az bir şey geriye gelmiştir. Ona rağmen gayet yeterli bir diz mesafem var. Baş mesafem e, yeterli. Arkası gayet aydınlık, hava bu kadar karanlık olmasına rağmen e, panoramik cam sayesinde e, gayet aydınlık. Camlarımız karartmalı, demin bahsettiğim gibi. E, genellikle bu arabanın içini biraz daha koyulaştırıyor ama bu arabada panoramik tavan olması gerçekten içini çok aydınlık bir hale sokmuş. E, şuradaki malzemelerden bahsedelim. Bunlar sert plastik. Şöyle kenara geliyorum. E, burası yumuşak deri gibi malzemeden yapılmış. Burada plastik e, iyi hissettiren bir kapı kolu var. Aşağıda da gayet geniş bir e, bölme var. Su vesaire koymak için. Ama içi herhangi bir kadife gibi bir şeyle kaplı değil. O yüzden ses çıkartacaktır koyduğunuz şeyler oynarsa eğer. Camımız tamamen iniyor. Bu, bunu ben seviyorum. Yani çok önemli bir özellik olmasa da e, bunun böyle iniyor olması beni gerçekten tatmin ediyor. Geri kapatalım. Burada bir tane e, görece büyük bir gözümüz var. Burada da aynı şekilde bir gözümüz var. Ortada klima kontrollerimiz, onun üzerinde de iki tane U S B C çıkışları var. Burada kolçağımız var. Kolçağın ortası yine sert plastik. O yüzden kolunuz içine girebiliyor koyduğunuzda. Bu tasarımdan ben pek hoşnut değilim. Ee, öndeki, önden açılan e, bardak tutucuları ben daha çok beğeniyorum. Daha uzun eşyalarınız için bagajdan e, buraya uzatmak isterseniz de böyle bir bölme de var. Hatta hazır buradayken koltukları da yatırayım. Bagaj zemini yukarıdayken düz bir zemin oluşturuyor ama aşağı getirdiğinizde bayağı, yani şu kadar büyüklükte bir e, lip oluyor orada. Oraya eşyalarınız takılacaktır. Koltuğu geri getirdim. E, buradaki başlıklar sürüş pozisyonumu beni çok etkiliyor. Arka cam biraz küçük kalıyor. Bunları indireceğim. Ondan sonra öne geçip sizlere e, arabanın ön koltuklarından bahsediyor olacağım. Gelin şimdi bir de ön koltuklarımıza bakalım. Arabada anahtarsız giriş var. Kapı kolunu tutunca açıldı. Arabanın fren ve gaz pedalları da çok gerçekten tatlı yapılmış. Durdurma ve devam ettirme şeklinde yapmışlar. Çok güzel bir dokunuş olmuş. Yine geniş bir e, açıklığımız var. Bu araçta opsiyonel olarak hafızalı ve e, masajlı koltuk bulunuyor. Ve sportif bir koltuk tasarımı var ön koltuklarda. Gayet şık, gayet hoşuma gitti benim. E, kolçakları da ayrı ayrı yapmışlar. Bu da değişik bir tasarım dili olmuş.
Direksiyona geçtik. Araçta çift kat cam var. Bu çift kat cam gerçekten arabanın e, ses yalıtımını o kadar arttırmış ki sürerken dışarıdan neredeyse hiçbir ses duymuyorsunuz. Düşük süratlerden bahsediyorum. Ve e, arabanın klimasının, motorun sesini bile duyabiliyorsunuz. O kadar e, sessiz oluyor araba düşük süratlerde. Kapıdan başlayayım. Burada yumuşak plastik şeklinde yapmışlar. E, arkadaki gibi ucuz hissettirmiyor. E, arkadaki yumuşak deri burada da var. İkisinin arası ama sert plastik. E, kapının burası yine parlak plastik yapılmış. Gördüğünüz gibi bu bayağı kirleniyor. Eğer bunu farklı bir renk yapmış olsalardı gerçekten çok daha kullanışlı olurmuş. Bir de arabayı kullanırken şunu da fark ettim. Buradaki e, tuşlar inanılmaz kullanışsız. Gerçekten çok gereksiz. Mesela iki tane tuş koymuşlar camları açmak kapatmak için. Basıyorum, açıldı. Arka diye yaptığımda ise mesela şuradan basayım. Arka camı açtı. Arka camı kapattım. Yani dört tane her zamanki bütün arabalarda olduğu gibi bunu dört tane yapmak yerine niye böyle bir şey yapmışlar gerçekten anlamadım. Burada kocaman bir e, alan var. Buraya da birazdan su şişelerimi getiririm sizlere. E, boyutlarını gösteririm. Burada e, bir deri tasarımı yapmışlar. Gayet lüks hissettiriyor. Burası muhtemelen aynen yumuşak, e, sert plastik. Ama e, içerisi gerçekten güzel. Şimdi head-up display'im de açıldı. Güzel bir şekilde bir animasyon yansıtıyor. Çok belli olmuyor sanırım ama aynen olduğu kadar göstereyim size de. E, direksiyon ayarına gelecek olursak, direksiyonu ayarlarken göstergede direksiyonla birlikte hareket ediyor. Bu da değişik bir e, tasarım olmuş. Değişik bir özellik olmuş. Hoşuma gitti açıkçası. Göstergeden de bahsedeyim. Göstergeyi üçe bölmüşler. Çok küçük aslında kendisi. Ama gerçekten olmamasından çok daha iyidir. E, tasarım olarak güzel duruyor ama ekran gerçekten çok küçük kalmış. İş görüyor mu? Görüyor. O yüzden olumsuz çok bir şey demeyeceğim bu konuda. En azından Tesla gibi değil. E, üçe bölmüşler. Solda sürücü asistanı, ortada e, hız, batarya bilgisi, sağda da e, gördüğünüz gibi zaten şeyi gösteriyor. Ne kadar yol yapmış. Yani yol bilgisayarını gösteriyor aslında. Kaç saat sürmüş, ne kadar sürmüşüm, ortalama hızım kaç vesaire gibi. Buradaki direksiyondaki view tuşuyla da e, sağa bastığımda bunları değiştiriyor, gösterdiği bilgileri. Sola bastığımda e, nötr pozisyona getiriyor. Tekrar sola bastığımda e, asistanı büyütüyor. O tarafta da zaten bir değişiklik yapamıyoruz.
E, direksiyonda dokunmatik tuşlar var. Bunun kesinlikle hiç hayranı değilim. Hiç hoşuma gitmiyor. Ben fiziksel tuşları tercih ediyorum. Bu dokunmatik tuşları fiziksel olarak kullanabiliyorsunuz en azından. E, yanlışlıkla elini sürttüğünde o kadar rahatsız etmiyor. Şimdilik hani benim gözlemlediğim bu yönde. Arabanın ortasına geçecek olursak, burada bizim kocaman bir ekranımız var. Bu e, araç makyajdan önceki model, yani Golf gibi düşünebilirsiniz. Bu Golf'ün sekizinin benzer bir navigasyonu vardı. sekiz buçukta daha farklı bir navigasyon takip ettiler. Bu da sekizde olan, yani önceki e, versiyon navigasyonuymuş. Bu navigasyonla alakalı bayağı sıkıntı yaşamış insanlar araba ilk çıktığında ama e, şimdi görünen o ki yani bu sorunlar çözülmüş. Gayet hızlı çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yaratmıyor. Bu araçta üç yüz altmış derece kamera da mevcut. Şimdi arkayı görüyoruz mesela. Buraya bastığımda arabanın iki yanını gösteriyor ve önünü gösteriyor. Arka kamerayla ilgili şöyle bir olay var. Kamerayı demin göstermiştim bagajı açarken. Ee, daha sonra bagaj butonunun tam yanında, çok aşağıda kalıyor. O yüzden arabayı kışın kullandığınızda özellikle çok hızlı bir şekilde kirlenecektir. Zaten görüyorsunuz hani kirlenmeye de başlamış. Ee, bunu da böyle bir bilgi olarak eklemek istedim. Şimdi orta kısma gelecek olursak dokunmatik tuşlarımız var. Kesinlikle ben bunlardan nefret ediyorum. Ama e, Volkswagen'in tasarım dili biraz daha buna döndü. Burada sol tarafın, sürücü tarafının sıcaklığını ayarlayabildiğimiz tuşlar. Ortası sesi ayarlıyor. Sağ tarafta sağ taraftaki e, yolcumuzun sıcaklığını ayarlıyor. E, buradan kısa yollarımız var. İki parmağınıza dokunduğunuzda normal şartlarda benim e, koltuk ısıtmamı açıp kapatması gerekiyor. Ama Golf'te olduğu gibi bu da bence çok sağlıklı çalışmıyor. Klimayı ekstra bir menü olarak buradan basıp girmeniz gerekiyor. Her şey dokunmatik. E, araba kullanırken kesinlikle çok e, dikkat dağıtıcı ve yorucu oluyor. Buradan girip mesela dereceyi, daha doğrusu fanı arttırabilirsiniz. İşte bunları tek tek sizin elle seçiyor olmanız gerekiyor maalesef. Aşağıya gelirsek burada e, iki tane klima çıkışımız var. Onun altında iki tane bardak tutucumuz var. Yerleştirilmesi gayet iyi olmuş. Tam direkt olarak elinizin altında. Ee, o açıdan benim hoşuma gitti. Yani kolunuz vesaire çarpmıyor. Bir de bunu isterseniz şöyle tutup çıkartıyorsunuz. Burası da kocaman bir e, saklama bölmesi oluyor. Bunun altı da aynı şekilde boş. Buraya da e, belki hani kadınlar çantalarını vesairelerini de koyabilirler. Şimdi ortaya doğru gelelim. Ortada kişisel eşyaları varmış e, benden önce kullanan kişinin. Burada bir wireless charging e, pad'i var. Buraya telefonunuzu koyarsanız kablosuz şarj olabiliyor. İki tane U S B C var. Gerçekten kocaman bölmeler var ve bunları şu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Mesela bardaklık yapabiliyorsunuz ya da bunu bildiğim kadarıyla e, terste koyabilirsiniz şu şekilde. Ben eski haline getirip buraya bırakacağım. Bırakamadım, kalsın şimdilik, sonra ayarlarım.
Torpidomuz da ortalama bir torpido. İçi kadife kaplı vesaire değil. E, dümdüz bir torpido. Burada e, bir light barı var bu arada. Sizin yaptığınız hamlelere göre mesela sıcaklığı arttırıp azaltınca normalde ops yanması gerekiyormuş ama şu an yanmadı. Park sensörleriyle vesaire yanıyor. Unutmazsam onu da size gösteriyor olurum. Ee, son olarak arkamı göstereyim. Dikiz aynası gayet e, büyük. Yani arka cam da gayet büyük. Arkanızı çok rahat görebiliyorsunuz. Yukarıya doğru gelirsek burada ışıklarımız ve dokunmatik perdemiz var. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.